Arkadaşlar, Reyna kitleyebilir miyim? Teşekkür ederim.
Ben ne yapsam? Mimar Sage mi olsam? Hadi bakayım, Mimar Sage olacağım.
Kardeş, selamünaleyküm.
Dur dur dur. Aga konuşma konuşma. Takıma konuşma. Ne yapalım biliyor musun? Hepimiz random girmiş gibi gösterelim. Gerçi isimlerimiz aynı ama <laughs> bir dakika, hepimizin aynıymış.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç kapıyı gardiyan, hasretim ben anama. Aç kapıyı.
Çatırdatalım. Bomba!
Oğlum harbi 420 lira lan. Adamın eli kaymış, adam vurmuş.
<laughs> BMW motoru sanki.
Heal me.
İyileştiriyorum.
Thank you.
Ne? Kanka sen haritada gördün mü? Sen şu kutuya çıktın. Şu adam oradaydı.
Buraya almışlar mı?
Ultim hazır.
Bir şey kanka, adam akıllı cross.
Daha bitmedi.
Evet işte. Biri tam şurada.
Şurada.
Abi ne oldu?
Atayım da.
Hadi bismillah.
Uçalım.
Ben kurdu atıyorum. Tamam, bu oyun bizde.
Öndüyse.
Atıyorum kurdu, beni bekle.
Atlayacağım mı? Atla yavaş yavaş.
Adam.
Ananı.
Kırsana onu.
Atlasana oğlum.
Bekle, adam gelecek. Adam gelecek, bekle.
Yerinde duran.
Bariyer.
<laughs> Ulan oğlum bana.
Gol mü attı lan biri?
Yok. Sus! Ben bilerekten bildirimleri kapattı.
<laughs> Teşekkür.
Ya! Bana bak! Manyak Bana bir can atsana.
Buraya He canım.
İyileştiriyorum.
Ya abi dur.
Trar.
Sıçtı.
Trar.
Burası ayakta kalan
Gel kulağına bir şey söyleyeceğim.
Birlik olma
Bana bir şerif.
Biri bunu alabilir mi?
İlk turdan Şerif Kalkan nasıl çekilir?
Allah belanı vermesin oğlum.
<laughs> Ben şimdi bununla adam öldüreceğim, tamam mı? 3'e katlayacağım bunu.
Tamam tamam.
Sage, wanna trade?
3x yapıp kumar.
Çıkar.
Sage, wanna trade skin?
Hayır be, hayır.
No no no.
Trade.
Hayır hayır.
Tın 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 tın
I don't love this.
Ne diyorsun?
Tın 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 tın.
Can you request? Can you request Sheriff?
Request.
Biri bunu alabilir mi?
Sen çalma diye. <laughs> Şey değil mi? Onun da şerifi çalıyorum böyle tam kalkan. <laughs> Jet olmasa bizim takım alçı sıva işi yapacak.
Harbi.
Aa, zırh almışım. Aa.
Ana lan. Oğlum çok iyi.
Düğün nereden oldu?
Oğlum ne diyor lan bunlar? <laughs> Ayıp ayıp.
Hile hile.
Oğlum şimdi yarım Daha ben çekersem tam zırh mı oluyor?
Alakası yok lan, iyi
Aynen.
Oğlum.
Yok lan.
<laughs> Oğlum bu arada biz böyle ölmezsek diğer el direkt Spectre falan çekiyor.
Bir şey soracağım. Kalkanı satsam Stinger alabilir miyim lan?
Satamıyorum ki oğlum. <laughs> Çok çok kafa lan.
Görevin daha Spike ortada düştü.
Köpeğe sıkmış ya. Tamam bak buradan gelecek, ben bunu buradan keseceğim kanka.
Burada burada.
Spike yerleştirildi.
Oğlum bıçak attı adam, girmiş.
Kanka bari Spike'ı bizimkiler al.
Bitti gitti. Spike düştü.
Konuşmuyorum.
Reyna, this is a Kürt power. Kürt. Do you see it? Kürt. Yes. This. Reyna Türk. Aa, <laughs> oğlum
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ne?
Ne?
Ne? Ne?
Çanta yolda.
Allah belanı versin.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Lan!
Bu videoyu Eiffel Kulesi götüne girsin dediğim bir arkadaşım.
Aga pardon. Telefonda çıkarmış kuna.
Sage hemen arkadan gelecek. Bizim spamdan gelecek Sage.
Spike yerleştirildi. İyi savaş. Ayakta kalan
Eyvallah. Ben o öyle yapacaktım zaten.
Girdiler.
Koş koş, 3 tane silah götürürüz, koş.
Beyler B dönün. Neon Z B dönün. B oynamaz daha.
Çıt çıkarmam ki ben.
Ne alayım sana? Senin OP kime gitti? Alsana oğlum ne ondan?
I need healing. I need heal. I need heal. I need heal. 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 Heal.
Please. No.
Spike planted.
Heal me. Thank you, man.
Ben Zümrüt'üm ne? <laughs> Kanka ben mistiyim.
Ben otistiyim. Beyler bende fazlaymış da kromozom satıyorum, alır mısınız?
Bak için karta o kadar sıra da bekledim. Bayağı da sıra birikmişti. Ama değer. Değer. Değer abi. Alayım mı Stinger'ı da?
Ne bileyim oğlum, almak istiyorsan al.
Alıyorum, aldım. <laughs> Onu da aldık, hadi bakayım. Abi bu kadar ya. Yükselt, yükselt. 40 yılın başı bir radyanitimiz var. Yükselt. Yükselt. My nightmare. Ya yağmacı oynuyor, ben anlamadım.
<laughs> Sen niye yağmacı oynayanlara öyle diyorsun?
Lan bir dakika. <laughs> Elime bak.
Nasıl? O sırada yağmacı Phantom oynuyor. Koko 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 ha Coco Pops tam doğru.
Coco Coco Pops. Yok, Coco Pops.
Pops.
Coco
Coco Pops. Coco Pops.
Bilmiyorum lan bunu. <laughs> Biliyorum biliyorum da.
Kanka yanlış.
3 tane Jojo Jojo. Oğlum böyle yazılmıyordu değil mi bu?
Yok yok yok.
Böyle yazılıyor.
Yok kanka. Bir Joe fazla koy.
Jojo Pops değil mi? Aynen. Coco Pops değil. Kanka Pops.
Jojo's
Coco Pops olarak geçiyor.
Pops değil ama ya.
Lan dur, süre bitiyor amına koyayım, karakter seçeyim.
Bak normalini yazıyorum. Normali bu kanka.
Bir can.
Last player standing.
Kalk s**tim çocuk.
Helal.
Helal.
Kanka şu Kankuşa çözdürdü.
Eline sağlık.
Hayır, 10 saniyesi var.
Fanteziye bakalım.
10 saniyesi var, çöz çöz.
Çöz çöz.
Çözersin ne çözersin. Kankuşta çözer.
Heh, tamam.
Çöz çöz.
Patlamaz.
Çözer çözer çözer. Kanka çözer.
Heh, tamam.
Ya bu nasıl fantezi kanka, şaka mı?
Adamların denek gibi
Defenders win.
İkimiz aslında şöyle entry main diyeceğiz kanki.
E ben zaten entry oğlum.
Bro moment öyle gördüm. Arkadaşın entry main olduğunu unutmuşumdur.
Yağmacı bamba.
Yağmacı Phantom.
Demiroğlu.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
I don't need info, shut the fuck up. Please shut up.
Okey.
Okay. Okay bro, no problem. I am shut the fuck up.
Opponent killed. Imposter killed.
Oh my god, Sage! Oh my god, Sage!
<laughs> Kanka.
Sage karşında Sage!
Oradan anladım ama.
Enemy remaining.
Hey, hey, okay Sage, you're... Enti.
Kanka chat'e bak. Look the chat.
Shut the fuck up, man. You can kill anyone.
Ben yazıyor bak, hala spam atmaya başladı bu. Bıçak atıyordu lan adam bana. Alperen. Bu nasıl bir vs oğlum? Gördün mü?
Geldim.
Kör topal vs döndürdük herifle. Dur.
Oğlum şu.
Şimdi seni mi kıracağız diye 5 kişi gelmesinler de.
Ben bu uğurla bakacağım.
Bir bakıyorum 5 kişi koşuyor böyle ultiyle falan. Hay şom ağzını.
Spike down A. Spike spotted A.